Jandarma Genel Komutanlığı şimdiye kadar 3 adet Gökbey helikopteri teslim almıştır. Planlanan 20 adet Gökbey helikopteri teslim alacaktır. Tüm helikopterlerde olduğu gibi sıcaklık ve irtifa hava aracının taşıma kapasitesini etkilemektedir. Özellikle Gökbey helikopteri irtifa ve yüksek sıcaklıklarda maksimum kalkış ağırlığı ile görev yapabilecek şekilde tasarlanmıştır. Sivil olarak 12 personel, askeri olarak tesisatlı 10 askeri personeli taşıyabilecek kapasitededir Gökbey helikopterimiz. Pilotlar ve teknisyenlerimiz için tip intibak, fark eğitimlerimizi planladık ve şu anda eğitimlerimiz devam etmektedir. Ayrıca test pilotu ve öğretmen pilot kurslarımız için en kısa zamanda planlama yaptık ve kurslarımızı açacağız. Tüm pilot ve teknisyenlerimizi Gökbey ile tanıştıracağız.
Bize ihtiyacınız olduğunda gökyüzüne bakmanız yeterli. Jandarma havacının görev anlayışını anlatan bir sözdür bizim için. Envanterimize dahil olan Gökbey helikopterleri sayesinde yurdun daha fazla noktasında konuşlanarak görevlerimizi daha hızlı ve etkin yerine getireceğiz. Gökbey helikopteri orta sınıf bir helikopter. Bu sınıfta bir helikopterimiz yok. Bu açığı da kapatmış olacağız. Gökbey helikopterinin özellikle arama kurtarma ve sığ tahliye faaliyetlerinde büyük avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Ulaşabileceği azami menzil diğer helikopterlere nazaran daha fazla. Örneğin halen kullandığımız hava araçları 2,5 saat civarı havada kalabiliyorken Gökbey helikopteri 3 saat 45 dakika kadar uzun bir süre havada kalış süresine sahip. Gökbey helikopterini vatanın ihtiyaç duyulan her yerinde kendi sınıfına uygun her görevde kullanmayı planlamaktayız. Personel, malzeme nakli, arama kurtarma, sığ tahliye, komuta kontrol, asayiş ve trafik kontrolleri bu görevlerden bazıları. Ülkenin dört bir yanında Gökbey'i göreceğiz. Jandarma Havacılık Komutanlığı'nın UH-1 helikopterleri yerine yeni ve modern orta sınıf genel maksat helikopteri tedarik süreci devam ediyor. Bu süreç dışa bağımlıydı. Gökbey projesi ortaya çıktığında diğer bütün alternatiflerden vazgeçilerek tedarik süreci durduruldu. TUSAŞ ile görüşmeler yapılarak tedarik süreci Gökbey projesi üzerine kuruldu. Gökbey helikopterinin tercih edilme sebebi sadece yerli ve milli olması değil, ihtiyaçlarımızı en az yabancı rakipleri kadar karşılayabiliyor olmasıydı.